Welcome to my house, baby, take control now.
Luzeto YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere PES 2013 ile alakalı çıkmış son kış transfer yamasını paylaşacağım. Bunun yanında 3-4 tane daha yama olacak tabii ve işin en güzel kısmı da ne biliyor musunuz? Bunun için sizlerden 1 lira dahi istemeyeceğim. Tamamen ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. Nasıl kuracağınızı göstereceğim ve yine sorularınızı ücretsiz bir şekilde alıp yanıtlayacağım inşallah elimden geldiği kadarıyla. Lakin şöyle bir dipnot da eklemek istiyorum bu videoya. Arkadaşlar bu tarz yamalar normalde Hindistan, Endonezya, İspanya tarzı ülkelerde yapılıp ücretsiz bir şekilde insanların kullanması için paylaşılıyor. Lakin bazı Türk arkadaşlarımız uyanıklık yapıyorlar. Oradan ücretsiz yamayı alıp bakın hiçbir şey değiştirmiyorlar. Direkt dosyayı, linki alıyorlar. Burada 300-400 lira satıyorlar. Bakın PES 13'ün linkini satıyorlar. Düşünün ha, oyunun orijinali belki 300-400 lira değilken herif 300-400 liraya yamayı satıyor. Ben de bu tarz insanlara kıl olduğum için bu kanalı kurdum ve sizlere bu yamaları ücretsiz bir şekilde ulaştırmaya çalışıyorum. Bana bu yolda destek verirseniz çok mutlu olurum. Emin olun videoya attığınız her bir like bana bu yolda bir motivasyon, her bir abone bana bu yolda bir motivasyon kaynağı oluyor. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Emeğimin karşılığını verirsiniz diyorum ve <laughs> çok böyle bir hızlı konuşunca ne diyeceğimi bazen karıştırabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi size yama ile ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. İlk olarak ben bu yamayı şu YouTube kanalından buldum. Eğer ki siz bu yama ile ilgili linkleri direkt indirmek istiyorsanız arkadaşlar, şurada zaten bakın açıklama kısmında değil, şurada devamını oku kısmında, tabi bu sizde bu şekilde gözükmeyecek. Ben şöyle bir sayfayı yenileyeyim. Videoyu çekmeden önce birkaç bir şey sayfayı çevir vesaire yaptım. Ondan dolayı böyle gözüktü. Sizde aynen bu şekilde gözükecek. Devamını oku diyeceğim. Burada linkler var fakat çok karmaşık ve bazen hani girebildiyseniz de şunu fark edeceksiniz. 10-20 tane reklam var sadece bir linkte. Hal böyle olunca da ben sizin bu reklamlarla uğraşmanızı istemedim. O yüzden bu linkleri, daha doğrusu bu reklamları teker teker ben geçtim. Ve bunları bir metin dosyasına not ettim. Bu metin dosyasına da nasıl ulaşabilirsiniz diye videonun ilerleyen dakikalarında iletişim bilgileri kısmında öğrenebilirsiniz. Şimdi ilk olarak şunu da belirteyim. Arkadaşımıza abone olup like atarsanız da sevinirim. Bir emek var sonuç olarak. Şimdiden kendisine teşekkür ediyoruz. Bu arada bu videoda yama ile ilgili, yamanın oyun içi ile ilgili hiçbir şey bulunmayacak, görüntü bulunmayacak. Çünkü bilgisayarım ne yazık ki kaldırmıyor arkadaşlar. Umarım anlayışla karşılarsınız beni. Hani like atın, abone olun. Belki ileride karşılayacak bir şey alırım ve size daha güzel içeriklerle karşınıza çıkarım. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Dediğim gibi bundan dolayı oyun içi görüntü olmayacak. Ha ayrıyeten de aklıma yeni gelmişken söyleyeyim, yorumlarda karşılaşmayayım diye. Bana yorumlarda abi PS3 için olur mu ya da abi PS2 için olur mu vesaire ya da PlayStation'a yama nasıl kurulur tarzı sorular sormayın arkadaşlar. Bir bilgim yok.
Hani size bu konuda yardımcı olamayacağım. Tekrardan söyleyeyim. Şimdi yamanın size özellikleri hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Tüm yaz transferleri ve kış transferleri mevcut. Yeni yüzler var, yeni oyuncular var. İşte bazı takımların logoları güncellendi. Yeni menü grafiği, top paketi vesaire gibi bir sürü şey var. Oyunun güncel görüntüsü de şu şekilde size göstereyim. Morata, Osimhen ya da Depay'ın Brezilya'ya gitmesi gibi bir sürü oyuncular bu güncel yamamızda bulunmaktadır arkadaşlar. Dediğim gibi yamayı size bu şekilde göstereceğim. Şimdi bu yamayı nasıl indirebilirsiniz diye hemen şu kısma geçmek istiyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında tekrar diyorum, iletişim bilgileri kısmı var. Oraya gelin. Orada yamanın linklerine nasıl ulaşabileceğinizi size göstereceğim. O sekmeden sonra hemen size o yamayı nasıl indirip bilgisayarınıza kurabileceğinizi göstereceğim. Sizi çok fazla da oyalamak istemiyorum lakin ama tekrardan abone olmanızı rica ediyorum. Bakın kanalda sadece yama videoları yok. Futbol haberleri var. Her gün gündelik paylaşılan YouTube Shorts haberleri var. Abone olursanız çok sevinirim. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Size hemen iletişim bilgilerini iletiyorum. Böyle biraz resmi oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha bu arada yeni aklıma geldi. Onu da hemen hemen söyleyeyim. Bakın videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın videoyu sonuna kadar izleyin. Ondan sonra yorum yazın. Çünkü bazı arkadaşlarımız videoyu atlayarak izliyorlar ve bundan dolayı bana yorumlarda soruyorlar. Abi bu ne bu ne diye. Arkadaşlar ben videoda cevaplamadığım sorulara YouTube yorumlarında yanıt vermeyeceğim. Daha doğrusu cevapladığım sorulara yanıt vermeyeceğim. Biraz yanlış oldu. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi size Discord bölümüne aktarıyorum. Videomuzun bu kısmında sizlere PES 2013'ün güncel kış transfer yamasına nasıl ücretsiz bir şekilde ulaşabileceğinizi göstereceğim. Lakin bu gösterimi yapmadan önce yanlış anlaşılmalara yol açmasın diye birkaç bir şey söylemem gerekiyor. Şimdi bizim YouTube kanalımız belli bir abone sayısına ulaşmadığı için YouTube politikalarına maruz kalıyor arkadaşlar. Nedir bu politikalar? Örneğin yorumlarda ya da açıklama kısmında link paylaşamıyorum ya da kendi yorumumu sabitleyemiyorum. Bu tarz saçma sapan olaylar var ve bunlardan dolayı sizlere bu linki doğrudan veremiyorum. Sizden bu konuda tek bir ricam var. Bu politikalardan çıkmak için abone olmanıza ihtiyacım var. Kanalı çünkü belirli bir seviyeye kadar çıkarabilirsek bunlardan kurtuluruz ve linkleri size direkt verebilirim artık. O yüzden dediğim gibi hala abone değilseniz abone olursanız ve bu videoya like atarsanız sevinirim. Çünkü ben bu yamayı ücretsiz veriyorum. Bakın YouTube'da şu anda bir sürü yama videosu çeken arkadaş var ve lakin şöyle bir şey de var. Bunların çoğu 200-300 liraya satıyor. Dediğim gibi ben bedavaya veriyorum. Tek isteğim abone olup videoya like atmanız. Çünkü kanalda sadece şöyle bir şey de var. Sadece PES yamaları vesaire ilgili video yok. Güncel aktif konularla alakalı shorts videoları paylaşıyoruz zaman zaman. İlginizi çekebilir bir kanala bakmanızı tavsiye ederim. Dilim sürçtüyse de arada kusura bakmayın deyip gösterime başlıyorum. Şimdi ilk gösterimde şöyle bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. İki yol var. Bunlardan bir tanesi Discord yoluyla size bu linki ulaştırabilirim. Diğeri de Instagram yoluyla. Şimdi diyeceksiniz ki Discord yasak, Discord'a nasıl girebileceğiz? Arkadaşlar belirli telefonlardan girebiliyorsunuz. Evet, bilgisayardan giremiyor olabilirsiniz ama telefonlardan, hani benim telefonumdan şahsen ben hala Discord'a girebiliyorum yasak olmasına rağmen VPN vesaire kullanmadan. Belki giren arkadaşlar olur diye şimdi onlara birkaç yöntem göstereceğim. Şimdi şöyle ekrana iyice bakmanızı istiyorum. Çünkü birazdan göstereceğim 3 adet link olacak. Bunları yakalayamazsanız videoyu durdurun, yazın. O şekilde sunucuya girin. Şimdi ilk olarak şöyle bir link oluşturmak istiyorum sizlere. 100 kullanımlık. Bu linki not edin arkadaşlar. Bu linkle girebilirsiniz sunucumuza. Videoyu durdurun, tıpatıp aynısını yazın. Hadi diyelim bu link olmadı. Farklı bir link oluşturuyorum. Böyle bir link var arkadaşlar. Bunu da not ettiğinizi varsayıyorum. Son olarak şöyle bir tane de 25 kullanımlık oluşturuyorum. Bunu da not ettiğinizi varsayıp videomuza devam ediyorum. Linklerden herhangi bir tanesini girdiğinizi varsayıyorum. Girdiğiniz zaman şöyle bir şeyle, şu kayıt yeri odasıyla karşılaşacaksınız ve robotun size şöyle bir mesaj gönderdiğini göreceksiniz. Daha sonra şu tuşa basıp isim, soyisim ya da yaşı girip kayıt oluyorsunuz. Otomatik olarak zaten bot sizi kayıt edecek. Sonra odalar kısmına gelip PES 2013 odasına tıklayıp şurada bakın aktif olarak şu linke tıklamanız lazım. Şimdi diyeceksiniz ki neden bunu tek bir linkte topladınız? Arkadaşlar Yama ile ilgili yabancı bir YouTuber yaklaşık 13-14 tane link paylaşmış. Ben hepsini burada teker teker paylaşsam kafanız karışır. Hangisini indirdim, hangisini indirmedim diye kendinizi sorgularsınız. O yüzden hepsini topladım tek bir metin dosyası içerisine buraya yükledim. Geliyorsunuz linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra şöyle bir şey atacak. Şurada 20 saniye bekletecek sizi. Bekledikten sonra şurada dosyayı indir kısmına basıp dosyayı indireceksiniz. Ve sonra karşınıza şöyle bir şey gelecek. Bunu da WinRAR'dan çıkardıktan sonra böyle bir şey gelecek. Sonra buradan linkleri teker teker tıklayıp indirebilirsiniz. Diyelim ki buradan yapmadınız. Discord'a giremediniz. Hiç sorun değil. Hemen ikinci yönteme geçiyorum. Instagram adresimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda ekranda yansımakta. Luzeto Social olarak arama butonuna yazarsınız bizi ve bize attığınız her mesaja da elimizden geldikçe en kısa sürede cevap vermeye çalışıyoruz. Şu anda Luzeto markasını bir tek ben yönetiyorum. İnşallah ileride daha yüksek şeylere ulaşırız diyorum da ondan dolayı biraz geç cevap verebilirim. Kusura bakmayın. Bazı yerlerde de konuşmada kekeme yapıyorum. Dediğim gibi buradan bize mesaj atıp linki direkt size kopyalayıp biz atabiliriz. İki tane seçeneğiniz var. Hangisi size daha yakın, hangisi size daha uygun olursa deneyip linke ulaşabilirsiniz. Size bu kısımda göstereceğim şey bu kadardı. Şimdi muhtemelen videonun farklı bir kısmına kesilmiş bir şekilde atılacaksınız. Kendinize iyi bakın.
Diğer bölüme geçelim. Evet, buraya kadar geldiyseniz muhtemelen videonun giriş kısmını izlediniz ve iletişim bilgileri kısmında izleyip buraya geçtiniz. Aksi takdirde direkt buraya geçtiyseniz size şöyle bir uyarıda bulunayım. Eğer ki herhangi bir sorunla karşılaşırsanız oyunu kurarken yorumlar kısmına yazdığınız soru eğer ki giriş kısmında ya da iletişim bilgileri kısmında anlattığım bir soruysa ve cevabını video içinde vermişsem kusura bakmayın, ben yorumunuza yanıt vermeyeceğim. Ama bunun dışında kalan soruların hepsine yanıt vereceğimi sizlere söylemek istiyorum. Şimdi linklerin hepsini indirdiğinizi varsayıyorum. İndirdikten sonra karşınıza şu şekilde dosyalar gelecek. İlk olarak burada yapmanız gereken Setup klasörüne tıklamak. Setup klasörüne tıkladıktan sonra tamam diyorsunuz. Daha sonra burada bizden bir parola isteyecek. Zaten indirdiğiniz dosyalarda şöyle bir şey de vardı. PES yamasının linkleri ve şifreleri diye. Şuradan şu şifreyi kopyalıyorsunuz password yazan yerden. Yapıştırıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Bakın ben bu yamayı daha önceden kurduğum için burada bana nereye kuracağını söylemeden direkt kur sekmesine geçiyor. Burada size şöyle anlatayım. Burada oyunu nereye kuracağınızı soracak size. PES'in kurulu olduğu dosyanın içine kurun arkadaşlar. Direkt oraya kurun. Daha doğrusu direkt orayı işaretleyin, sonra kur sekmesine basın. Bunu yaptıktan sonra zaten kurulum burada tamamlanmış olacak. Daha sonra kapata basacaksınız. Ben kurduğum için bir daha kurmayacağım. Sizlere şu anda anlatıyorum. Dediğim gibi bu dosyayı, <laughs> daha doğrusu bu kurulumu oyunun kurulu olduğu dosyaya göre ayarlayın. Yoksa patlarsınız. Daha sonradan şurayı kapatıyorum. Ben kurmuştum yamayı, sizin de kurduğunuzu varsayıyorum. Sonra şu kısmı açıyorum. Dosyaları ayıkla diyorum. Tamam diyorum. Şurada çıktı bizim dosyamız. Bakın burası kritik. Şuraya girdiğimiz zaman şu şekilde karışık halde dosyalar vermiş. Bunu nasıl düzenli bir şekilde getireceğinizi size anlatayım. Normalde direkt Konami klasörü diye verirdiniz. Kopyala yapıştır yapardınız. Lakin bu sefer öyle değil. Geliyoruz belgelerim kısmından. Burada Konami diyoruz. PES 13 diyoruz. Daha sonradan bakın arkadaşlar, şuradaki save klasörü zaten boş. Bunun tuzağına düşmeyin. Yapmanız gereken şu settings klasörünü aynen şuraya kopyalayıp atacaksınız. Hedefteki dosyayı değiştir diyeceksiniz. Daha sonradan şu save klasörüne gireceksiniz. Bakın oyunun save klasörüne girdim. Yanlış anlaşılmamasın. Az önce ne yaptık? Şu Yama'daki settings'i kopyalayıp buraya atıp değiştirdik. Daha sonradan oyunun save klasörüne giriyoruz. Sonra Yama'nınkisine şurada PES JP yazıyor ya arkadaşlar. Buraya gelip ben daha önceden yapmıştım zaten, görüyorsunuz. Bunları aynen buraya kopyalayıp, hatta direkt kopyalamamıza gerek yok. Direkt de atabilirsiniz. Daha sonradan hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz ve Buraya geçiriyorsunuz bu dosyaları. Bu dosyaları buraya geçirdikten sonra yamamızı zaten kurmuş oluyoruz. Yapmamız gereken başka hiçbir şey kalmıyor. Tek yapmanız gereken oyunu güzel bir şekilde girip oyunu oynamanız. Oyun açılacaktır, bunun garantisini verebilirim. Oyununuzda FPS olarak biraz kasma olabilir mi? Olabilir, çünkü çok güzel yamalarla karşınıza çıkıyorum. Bu biraz FPS'iniz, örnek veriyorum 70-80 ise sizi 60'a düşürecektir ama kaliteli bir oyun olacaktır. Tekrardan söylüyorum. Oyun içi görüntüleri de merak ediyorsanız yapmanız gereken videonun başındaki YouTube kanalına girip onun o videosunu izlemeniz. Tekrardan izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Emeğimin karşılığı olarak abone olup videomuza like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Luzeto gururla sunar.